Merhaba arkadaşlar, biz de Minecraft oynamıyoruz tabii ki de bu sefer ben Minecraft skin nasıl yapılır onu göstereceğim. Videoyu uzun bitirmek istemiyorum, uzun tutmak istemiyorum gençler. Allah Allah Allah, çok ha şey, interneti kapatıp açmıştım, yanlış olmuştur. Buraya hemen skin for Minecraft P yazıyoruz. Şunu indiriyorsunuz. Bunu. Sonra buradan çıkıyoruz. Skin for Minecraft P açıyoruz. Buradan Mustafa'dan da tutuyoruz. Buradan böyle seçiyoruz. Ben istediğim çok güzel bir şey vardı aşağıda. Ben bunların hepsini videoya girmeden önce başlattım. Blazeman'i ben indirmiştim. Ben çok iğrenç. Herkes onu zaten benden gördü. Ha, Blue Knight. Yok, Blue Hunter, pardon pardon. Blue Hunter. Öyle şu. Bu gençler. Şunu Apple'ye tıklıyoruz. Bu yükleniyor. Şimdi yüklendi. Minecraft'ımızı açıyoruz. Sonra Minecraft'ımızı açalım. İyi, bir dakika olmuş ya. Neyse. Şurada Minecraft'ımız hemen açılsın ya. Aynen, tıklıyoruz burada arkadaşlar. Şuradan gördüğünüz gibi direkt yanına yükleyince zaten geliyor direkt. Tabi oyuna gireyim, ben sonra göstereyim. Ben yeni bir şey kuralım şöyle hemen 2 dakikalığına. Bakın, gördüğünüz gibi şu an oyundayım ve yani hatta şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi. Şak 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 yaptık yani. Evet arkadaşlar, yeni videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Taklaya da gelmeyin.